Geçen bir nerede bir video gördüm. İzleyemedim. İki tane dangalak Riot'ları koymuşlar abi. Böyle W A S D mi diyeceğiz W A S D mi acaba? <laughs> Chat ne diyorsunuz falan yaptı. Utançtan bir öldüm, kapattım videoyu ya. Kapa çeneni amına koyduğum lavuğu. Ne anlatıyorsun sen ya? Senden espri mi dinleyeceğiz lan? Bir tane sevenin yok lan. Bir tane seveniniz yok. Ne espri yapıyorsun lan? Anlatacağını anlat. Siktir git, kapat videoyu hemen. Dağıl, bir daha da çıkma karşıma. W A S D mi diyeceğiz W A S D <laughs> yapıyor. Salak herif seni ya. Master beş yüz puanda. Bir saatte bir oyun oynadım ya. Sikerim W A S D'ni senin ya. Ne yapacaksın W A S D'ni W A S D'ni ya? Oyunu açsan oğlum, oyun oynayalım. Hmm.